Hepinize merhaba. Bugün seçim sürecinde ne yapacağınızı konuşacağız. L G S bitti ve şu an kafanız karışık olabilir, endişeli olabilirsiniz ve bu süreçte size yardım edeceğim. Beni tanımıyorsanız ben Azra, iki bin yirmi dört L G S'ye girip dört yüz doksan dört aldım ve şu anda da Robert Koleji'nde okuyorum. O zaman hadi vakit kaybetmeden başlayalım. Arada çok önemli şeyler var, o yüzden videoyu sonuna kadar izlemeniz önemli. Öncelikle eğer panel üzerinden normal bir seçim yapacaksanız takip etmeniz gereken bazı kurallar var. Birinci sıraya gelmeyeceğini düşünseniz bile, sizin puanınızdan daha yüksek bir puana sahip olsa bile en istediğiniz liseyi yazmalısınız. Yani üç yüz elli aldıysanız gidip de Galatasaray Lisesi'ni yazın falan demiyorum ama mesela üç yüz altmış üç yüz yetmiş puanlık bir liseyi yazabilirsiniz. Tabii bunun istediğiniz bir lise olduğuna dikkat edin. Okullara olan rağbet her yıl aynı olmayabiliyor, puanlar her yıl değişiyor ve birinci sıraya olmayacağını düşünseniz bile olma ihtimali olan yüksek puanlı bir lise yazın. Şimdi bir de gelme ihtimali çok yüksek olan liseler yazmanız lazım. Bunu yaparken şu çok önemli. Liselerin puanına göre değil, yüzdelik dilimine göre seçim yapmanız lazım. Kendi yüzdelik diliminize bakın ve internetten o lisenin geçen yıllarki, eski yıllardaki yüzdelik dilimleriyle karşılaştırın. Geçen yıllardaki yüzdelik dilimi sizin bu yılki yüzdelik diliminizle çok benzer olan ve istediğiniz bazı liseleri o orta kısma yazmanız lazım. Unutmayın, dediğim gibi puana göre değil yüzdeliğinize göre değerlendirin. Çünkü puan hep değişiyor ama yüzdelikler genelde aynı kalıyor. En alta da kendi yüzdeliğinizden ve puanınızdan daha düşük olan ve girmeniz kesin olan bir liseyi yazın. Zaten çok büyük ihtimalle ortaya yazdığınız liseler gelecek, o yüzden buna kalmayacaksınız. Ama en azından son sıraya da girmenizin garantisi olan bir tane istediğiniz lise yazın ki sonda boşta kalmamış olun. Zaten biraz önce dediğim şeyleri yaptıysanız bu liseye kalmayacaksınız. Buradaki tek amaç en son seçiminizin bile yine istediğiniz bir lise olması. Şimdi yine bence önemli olan bir kısma geldik. Özel yabancı liselerin bursluluk başvuruları hemen şimdi başlıyor. Aynı zamanda kayıtları da çok yakın zaman içinde. Yani normal sonuçlar açıklanmadan, normal seçimler yapılmadan bu özel yabancı liselerin kayıtları başlıyor ve çoktan bitmiş oluyor. Bu liselerin puan aralığı dört yüz yirmiden beş yüze doğru değişiyor ve genel olarak yurt dışında üniversite okumak istiyorsanız tek seçiminiz bu. Yabancı bir özel liseye gitmek istemiyorsanız bile yine aklınızda bir fikir olsun diye söylüyorum. Bunların neredeyse hepsi yüzde yüze kadar burs veriyor. Yani para konusunda endişelenmenize gerek yok. Aynı zamanda eğer üniversiteyi yurt dışında okumak istiyorsanız birazcık bu liselerden birine gitmeniz zorunlu gibi. Kayıt işlemlerini, burs sürelerini vesaire araştırmak istiyorsanız hepsinin Instagram hesaplarında var veya, e, kendi sitelerinde var. Şimdi bence yine çok çok önemli olan bir kısım var. O B P ile yerleşmek. O B P ortalama başarı puanınız demek ve hani ortaokulda aldığınız sınavların ortalaması ile yerleştiğiniz bir sistem. Size önerim, eğer dört yüz otuzun üstünde aldıysanız O B P ile yerleşmeyin. Belki çok yakınlarınızda çok iyi O B P ile alan bir lise vardır ya da yakınlarınızda normal puan alan iyi bir lise yoktur. O ayrı bir konu. Ama normal şartlar altında dört yüz otuz puanın üstündeki çoğu lise O B P ile alan liselerden daha iyi.
Şundan emin olabilirsiniz ki O B P ile yerleşen öğrencilerin neredeyse hepsinin L G S puanı ve denemeleri dört yüz puanın zaten altındaydı. O yüzden büyük bir istisna yoksa bence dört yüz otuzun üstünde aldığınız sürece L G S puanınızla yerleşin. Ayrıca şundan bahsetmek istiyorum. dört yüz otuz beş dört yüz kırk puanın üstündeki devlet liseleri çoğu zaman normal özel liselerden daha iyi olabiliyor. Yani bence iyi bir fen lisesine girebiliyorsanız sıradan bir özel okula gitmeyin. Yani tabii ki özel okulların olanakları falan daha fazla ama çoğu özel okulun puanı da aslında beklediğinizden daha düşük. O yüzden bence iyi bir puan aldıysanız iyi bir devlet lisesine de gidebilirsiniz. Benim söyleyeceklerim bu kadardı. Yorumlarda sorularınızı ve düşüncelerinizi yazabilirsiniz. Sorularınıza cevap vermeye çalışacağım. Özellikle şu anda gerçekten endişeli bir dönem. Ayrıca sizden yedi yüz on dokuz birinci çıkmış. Gerçekten şok oldum. Ee, bu yıl biraz işler karışacak gibi duruyor. Sorularınızı yazmayı unutmayın. Bay bay.